Merhaba oyuncakçı. Ben biraz oyuncak seçmeye gelmiştim. Şundan alacağım. Şundan alacağım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi ben bundan alacağım.
Hangisini düşünüyorsunuz almak için?
Bundan alayım. Bundan alayım. Bir de şundan alayım. Bir de şundan mı alsam, bundan mı alsam?
Hmm.
Şundan alayım.
Bu oyuncakların özelliklerini biliyor musunuz? Şu skuter zaten.
Yok.
En baştaki skuter. Onu süreceksiniz.
Ay bir de skuterden alabilir miyim?
Evet, bir sür bakalım. Dene bakalım nasıl bir oyuncakmış.
Tamam. Tekrar yerine koydum.
Evet, beğendiniz mi onu?
Beğendim, güzel sürelim diyor.
Bir de şurada ineğimiz var. Bir onun üstüne çıkın, zıplayın bakalım.
Oo.
Ha, bu inekle böyle gezebiliyorsunuz. Bunu beğendiniz mi? Onun fiyatı 100 euro. Pardon, 200 euro.
Aa, tamam, ben 200 lira. Tamam, bu kaç TL?
O 100 euro.
Dur be. No, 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 no.
Bakın bir de şurada zürafa var almak isterseniz. Hem onun boynu da uzuyor. Bir bakın isterseniz.
Kaç?
O 100 dolar.
Aa, 100 lira paraları vereyim.
Zürafaya bakın, boynu uzuyor. Bir bakın. Aa, bak kocaman oluyor boynu. Evet, o arabada 100 dolar.
İyi, tamam.
Şu arabanın üstüne basabiliyorsunuz. Üstüne basınca gidiyor. Yandaki araba.
Hayır.
O da direksiyon. Yandaki arabanın üstüne basıyorsunuz. Ay, o da azıcık gidiyormuş. Biraz kazıklayayım Arda'yı bari. Evet, o da çok güzel.
Bu merhaba, bu acaba bu kırıldı mı acaba? Çünkü gitmiyor bu.
Yok yok, bizim ürünlerimiz çok sağlamdır. Bizde hiç kırık oyuncak olmaz.
O zaman düğme basayım bu. Bir de basayım. Aa, gitti.
Ha, bak. Gitti, gördünüz mü? Bak burada konuşan kaktüsümüz de var. İsterseniz ondan alabilirsiniz.
O kaç TL?
O 400 euro.
Tamam. 2.
Bir açın bakalım kaktüsü. Bir kontrol edin çalışıyor muymuş.
Tamam.
Bir konuşun bakalım.
Selam kaktüs.
Bakın böyle konuşuyor işte kaktüs.
Tanışalım mı? Dur şimdi pilini kapatalım.
Aa, kaktüsün galiba şarjı bitmiş.
Bu nasıl bir oyun?
O da bowling.
Yani şöyle atıyoruz mu?
Diğer parçaları nerede bilmiyorum. Eğer kendi bowlinginiz varsa, eksik parçası varsa bunu alıp tamamlayabilirsiniz.
Benim eksik parçam yok.
Bowling.
Hatta benim evde 5 tane 5 adet var.
Evet, hangisini almak istiyorsunuz oyuncakların?
Bütün param buradaydı. Unutma.
Kaç lira paranız var sizin? Bir sayın bakalım.
Tam. Bir tane 500. 500. Arkadaşlar bu 100 euro ama Türk parasında 500 TL. 500.
Sen euro olarak say.
100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000.
100. Oo, 1000 euronuz mu var sizin?
Evet, ben biraz
Oo, yağlı müşteriymiş ya bu. Zengin müşteriymiş bu. Bu müşteri çok zengin. Buna çok iyi davranmam gerekiyor. Bir sürü oyuncak satmam gerekiyor.
İstanbul'un en güzel, en zengin adamıyım.
Wow.
Milyonerim ben. Milyon, herkes bana oy verdi ve milyoner oldum.
Wow. İsterseniz size kaktüsü ve kakalı pardon satabilirim.
Kaktüs aldım. Kaktüs 100 euroydu. Alın şu parayı.
Evet, 100 euro, teşekkür ederim. Bakın. Oh.
Şu da
Oh be, 100 euro kazandım.
400 euro.
Evet. 400 euro alayım onun içinde. Oh, eurolarıma bakın, eurolarıma.
He, şu, şu da 100, şu da 100 dolardı.
Zengin oldum.
100 dolar da vereyim.
Evet, onu da mı aldınız? Ay,
Şu da 200 dolardı.
100 dolarıma bakın.
Onu da verdim. 200 euro kaldı.
O 200 euroyu da elinden almam lazım bunun. Bunu ne satsam da acaba kazıklasam bunu. Şu direksiyonu almak ister misiniz? Ya da orada yeşil araba var. Onu da size 200 euroya veririm.
İkisinde mi?
Sen de onu mu aldın? Evet.
İkisi de 100 euro mu? 200 euro mu?
Tamam, ikisi de 200 euro olsun.
O zaman ben bir tanesini alabilirim çünkü ikisi de 200 euro.
Tamam, bir tane al. Hangisini istiyorsan onu al.
Şunu alayım. Bu arada evde daha da çok var bu paralardan.
Wow. Çok zenginsiniz yani.
Tüm param bu değildi.
Heh.
Daha da çok var.
Bakın bir sürü para kazandım bundan, gördünüz mü? Bir sürü para kazandım.
Neyse ben oyuncaklarımı alayım.
Zengin oldum ya bu müşteri sayesinde. Zengin oldum. Her zaman bekleriz. Yine gelin, tamam mı?
Tamam.
Diğer evdeki eurolarınızı da alıp gelin.
Evine şu radyoyu da almıştım.
Sen de onu mu aldın? Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ha, oyuncakların hepsini topladı gidiyor.
Aa, bu.
<laughs>